Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda altını olanlara bir müjde vereceğiz. İnşallah bu oluşumun devamı gelir de altında olan arkadaşlarımız da bir nebze olsa yatırımlarını çoğaltabilirler. Evet sevgili dostlarım, gram altın ve altın ons bu videodaki ana temamız olacak ve sizlerle birlikte burada altını, gram altını yorumlamaya çalışacağız. Hemen ons altında videomuza başlayalım. Ons altında neden müjde diyoruz? Şimdi size bunu teknik grafik yöntemini kullanarak burada göstermek istiyorum. Evet, bu gördüğünüz günlük bir grafik ve günlük grafik üzerinde altının onsuna baktığımız zaman arkadaşlar, altının onsunda günlükte 1807 dolar, 1810 dolar üzerinde altının onsunun kapanış yapması buradaki düşen trendin kırılmasına sebebiyet verdi arkadaşlar. Evet, burada her zaman destek direnç takip ettiğimiz bölgeler. Bakın şuradan aşağıya gelen bir düşen trend çizgimiz vardı ve bu bölgede bu düşen trend çizgisini altının onsu yukarıya yönlü kırdı arkadaşlar. Şimdi bundan sonra altının onsunda neler olabilir? Şimdi sizlerle birlikte bunu bu videomuzda bulmaya çalışalım. 1805 dolar üzerinde altının onsunun tutunması, şuradan gelen düşen trend çizgisi 1805 desteği üzerinden geçiyor. 1805 trend çizgisinin üzerinde tutunması demek arkadaşlar, altının onsunda yukarıda kısada bakın 1835 dolar direncini altının onsunun test etmeye gideceği yönündeki düşüncemizdir. Bu kısada arkadaşlar 1828 dolar üzerinde bizler civarında bir altında haftalık kapanış gördük. Şimdi bizler için 1835 dolar üzerinde bir kapanış olsaydı altının onsunda daha sağlam konuşma veya fikir bildirebilirdik. Fakat bizler 1835 doların hemen 4-5 dolar altında bir kapanış yapmış bulunmaktayız. Şimdi bizler pazartesi itibariyle altının ons tarafında özellikle 1835 direncinin kırılıp kırılmayacağını yakından takip edeceğiz. Forex ile Viop'la uğraşan arkadaşlar bu dirence dikkat etsinler. 1835 direncine dikkat etsinler. Bunlar onlar için bu 1835 direnci önemli bir direnç seviyesi olacaktır. Benim kendi kişisel öngörüşüme göre günlükte buradaki düşen trend çizgisini kırılması altında bir olumlu sinyal niteliği taşımaktadır. O yüzden altında 1824, önemli bir destek. Onun altında da 1805 trend çizgisi bölgesinden geçen destek bölgesi gene yakinen takipte kalınması gereken bir destek olarak gözükmekte. 1805 seviyesinden geçen bu önemli destek, yukarıya yönlü destek 1805-1835 aralığında benim öngörüm çalışacağı yönündedir. O yüzden 1805 ve 1835 aralığı altında gelgitlerin yaşanabileceği önemli bir aralık olarak gözükmekte. 1835 yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte benim tahminime göre de 1835'i altının onsu yukarı yönlü kıracaktır. Buranın kırılmasıyla birlikte bizler altının onsunda hangi seviyeleri aramaya başlayacağız? Özellikle altın onsunda şuradaki oluşum, bakın şuradaki çanak oluşumu bizler için altının onsunda gidebilecek fiyat seviyesinin hangi rakamlara kadar çıkabileceğinin bir sinyalini bize veriyor. Aşağıda buradaki oluşum 1680 iğnesi ve yukarıda 1724 mum bitiş aralığının olduğu seviye. Biz buradaki seviyeyi 1700 dolar seviyesinden baz alacak olursak arkadaşlar, yukarıda da gene 1801 100 dolarlık bir marş ve buradaki oluşumun da yukarı yönlü altının onsunu 1900-1880 haftalık direncine doğru taşıma ihtimali var. Bizler sizlerle birlikte buradaki haftalık bazda grafiğimizi açtığımız zaman da gene haftalık bazda düşen trend çizgimizin mesafesi şuradaki 1835'i yukarıya yönlü kırmamızla birlikte bizlere zaten burada 1880 seviyesinden geçen kritik öneme sahip olan direnç bölgesini de bizlere zaten göstermekte. Şöyle bir strateji yapacak olursak 1880 seviyesine doğru altın ons tarafında yukarı yönlü hareketlerin görülme olasılığı oldukça fazla. Aşağıda bizler için yükselişin başladığı seviye 1805 dolar destek seviyesi ve orta EMA değerinden geçen bir 1824 dolar destek seviyemiz ve bu destek seviyeleri üzerinde de ilk etapta 1880 dolar civarına doğru giden altının onsunu bizler sizlerle birlikte inceleyeceğiz ve takipte kalacağız. Hemen gram altın tarafına da geçelim. Bakalım gram altında ne gibi teknik yöntemler bizi bekliyor. Sizlerle birlikte hemen bunu da trade etmeye çalışalım. Altının ons tarafında 475 ve 491 seviyeleri bizler için önemli demiştik ve sizlerle birlikte bu aralıkta sıkışmanın devam edeceğini bir önceki videomuzda da belirtmiştik ve dediğimiz seviyelerde altının ons gram tarafında, gram altın tarafında 475 ve 491 sıkışması devam ediyor arkadaşlar. Aşağıda 475 ve yukarıda 491 sıkışması. Bu hafta itibariyle 489 seviyesinden bir haftalık kapanış geldi. Yani 491 TL civarındaki dirence yakın bir seviyeden kapanışta bulunduk. Bu günlükte bizler için 491 üzerinde bir kapanış olsaydı bizim için daha iyi olacaktı. Fakat buradan sıkışmanın hala devam ettiğini sizlerle birlikte görüyoruz. Bu sıkışma bu hafta itibariyle 486 491 TL aralığında devam edecek gibi gözükmekte arkadaşlar. Yukarı yönlü gram altında da tekrardan dolar TL kurunun belli bu seviyelerde 8.27 civarlarında dip yapmış olabileceği varsayımında bulunarak orada da bir yatay yukarı yönlü 8.40'lara doğru bir hareket görebilir isek bu gram altına da hem ons bazlı ve dolar bazlı yansıyacak ve ilk etapta bizler gram altında 499 seviyesine doğru bir yukarı yönlü hareket görebiliriz. O yüzden gram altın takipçileri aşağıda 486, kısada yukarıda da 491 seviyesini dikkatli bir şekilde takipte kalacaklar arkadaşlar. Gram altında da yön yukarı yönlü gözükmekte. Haftalık bazda gene grafiğimize baktığımız zaman şuradaki küçük mumların hareketlerini sizler de görüyorsunuz. Bu bir sıkışma aralığı. Haftalıkta yani orta bazlı baktığımız zaman 465 seviyesine doğru bir iğne hareketi zaten gram altın tarafında gördük. Yukarıda da bizler için gram altının gidebileceği yukarı yönlü seviyeler 480 desteği üzerinde tutundukça, bakın haftalıkta şurada 480'den geçen bir destek bölgemiz mevcut. Bu destek bölgesi üzerinde bizler tutunmamızı sağlayabildiğimiz müddetçe altının gram tarafında da gene bizler için 523 TL civarına doğru yukarı yönlü hareketleri görme olasılığımız çok çok fazla. O yüzden altının gram tarafında olan arkadaşlar kısada 491 önemli direncini takipte kalacaklar. Bu direnç üzerindeki hareketlerde gram altında yukarı yönlü hareketleri başlatacak.
olayın başlangıcı da olabilirler. Şurada gördüğümüz olay kulp tarafında yatay kısma doğru geçti. Bu yatay kısmında tekrardan yukarıya yönlü evrilip şu 540 TL'ler seviyesi üzerinde de bu hareketi ben tamamlayacağına, daha doğrusu tamamlama düşüncesinin altının gram tarafında da geçerliliğini koruduğuna inanmaktayım. Bunun da zaten sizlere eski videolarımda hedef noktasını belirtmiştim. Burada kulp tarafı, yani şu alan belli bir zaman bir oyalanma olsa da bizlerin bu 465 civarında gram altının artık bir dip oluşumuna girdiğini düşünüp buradan kulbun geri kalan kısmını yatay yönlü olarak yukarı şekilde tamamlayacağı düşüncem geçerliliğini korumakta. O yüzden yukarı yönlü hala bizlerin 540 seviyesinde bulunan kuvvetli direnç noktasını gram altının yukarı yönlü kırıp fiyatlamayı da 540 TL üzerine doğru çekip burada yukarıda 584 ve yukarısında 600 TL'ler civarına doğru giden orta bazda bir gram altının da göreceğimizi düşünmekteyim arkadaşlar. Bu düşüncemiz de hala sabit bir şekilde devam etmekte. Forex kullanan arkadaşlar, onlar için de hemen kısada takipte kalmaları gereken destek ve direnç noktalarını belirtelim. Onlarda da çünkü şöyle bir 486 destek, üstünde yakın 488 ve 491 direnç. Evet, gördüğünüz gibi destek ve dirençler birbirine çok yakın. Bu destek ve dirençlerin gram altının yükseliş yönlü hareketine devam edebilmesi için 491 direncini yukarı yönlü kırıp buradan tekrardan 496 ve 499 seviyelerine doğru gram altını yukarı yönlü taşıyabilsin. O yüzden bu sıkışmayı takipteyiz. 499 üzerindeki hareketler yukarı yönlü, kırılımın da 486 civarında aşağı yönlü gerçekleşmesi durumunda da tekrardan 480 TL civarına doğru giden bir gram altın seyredebiliriz. O yüzden hepinizin çok dikkatli olması gereken bir hafta, dikkatli bir şekilde günlük ve haftalık kapanışların takip edileceği bir hafta. Biliyorsunuz enflasyonist baskının dünya üzerinde de devam ettiği bu süreçte hazır ABD merkez bankalarında faiz arttırma yönüne yanaşmadığı, ekonomik baskıların devam edeceği bir hafta Bizde de enflasyon, biliyorsunuz Ağustos enflasyon verileri yüksek çıktı. Bu da ilk defa <clears throat> enflasyonun, yani faizin, reel faizin önüne geçtiği bir dönem. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman ise hem globalde hem içeride altın bazlı çalışacak hareketlerin altının gramını özellikle desteklediği bir hafta olarak gözükmekte. O yüzden altın yatırımcıları bu kırılımları da sizlerle birlikte takip edeceğimi söylemiştim. Kırılım gördüğüm zaman da sizlerle paylaşacağımı belirtmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kırılımlar ons tarafında gerçekleşti. İlerleyen dönemlerde hem dolar bazlı hem de altın bazlı olaraktan, ons bazlı olaraktan bunun gram TL tarafına da yansıyıp 491 üzerindeki kırılımın onsu ve gram altını tekrardan yukarı yönlü yatay bir şekilde çekeceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Stokastik indikatörümüz de zaten bunu yatayda yukarı yönlü olarak desteklemeye devam ediyor. Evet sevgili dostlarım, altın ve gram altın videomuz da bu kadardı. Videomuza beğeni atmayı ve videomuzu başka mecralarda paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımıza abone olmamış dışarıdan seyreden arkadaşların hepsini de kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.